Hepinize yeni günden, yeni bir videodan merhaba. Ben Emekli Gezgin. Şimdi biz bayramın birinci günü Singaraja'daydık. Sonra ikinci günü ayrıldık, buraya geldim. Ubud'dayım ben. Ubud merkezde. Şelale videosunu çekerken bayağı bir yağmur yemiş, üşüttüm. Hasta oldum, iki gündür yatıyorum. Dün anca işte videoyu editledim, yükledim falan. Bu hemen ertesi gün, yani bayram bitti. Bayram bittikten sonraki gün. Şimdi şöyle kaldığım yeri size dedim göstereyim. Burası Ubud'da, Ubud'un merkezinde, çarşıda. Ee, New, New Ubud diye bir hostel. İşte paylaşımlı odaları var. Böyle private room odaları var. Böyle. Kamerayı yavaş çevir diyorsunuz. Özür dilerim, pardon. Üst katlara görüyorsunuz. Private room odalar var. İster paylaşımlı, yaklaşık e, dört dolar civarında geceli, dört dolar beş dolar o ara. İşte özel private room odalarda da kalabilirsiniz. Onlar da işte on iki, on üç, on beş dolar civarında. Odanın şeyine göre, konumuna göre, büyüklüğüne göre. Şimdi benim böyle kedimiz falan da var, köpeğimiz de var. Hostel güzel. Bir tek mutfağı biraz böyle bir tık şey, hani yenmez içilmez burada. Onun dışında herhangi bir sorun yok. Ee, çamaşırlarım birikti, kirlilerim. Hava güneşliydi. Şöyle göstereyim. Birdenbire böyle bulut çöktü. Demek ki Bali'nin de havasına ve kadınına güven olmazmış. Hello. Şimdi böyle kapıdan çıkıyoruz. Hello. Böyle kapıdan çıkınca böyle bir çarşının içindesiniz. Bu ara sokaklarda böyle çarşılar var. Açıkçası ben de çok gezemedim. Dediğim gibi biraz üşütmüşüm. İki gündür yatıyordum. Şimdi size onun hap bilgisini de vereyim. Şurada hemen karşıda bir market var. Ha, burada restoranlar var. Bak şöyle. Gerçi sorry. Fiyatları gösterecektim böyle sanki şey hanımefendilerin bacaklarını gösteriyormuşum gibi oldu. Vazgeçtim. doksan beş K pizza. Ben gördüm, söyleyeyim.
Böyle çıktığınız zaman trafik o biçim. Şöyle yavaş yavaş döneyim. Mideniz bulanmasın. Abi güzel restoranlar var, kafeler var. Çok kalabalık. Trafik zaten şey kaos ama ben açacağım kendimi, karşıya geçeceğim. Şöyle markete izin almadan giriyorum ama bir şey diyeceklerini zannetmiyorum. Hello. Bakın. İsmi falan gözüküyordur herhalde. Bakarsınız internetten de. Böyle şeyler var. otuz bin rupi yani altmış beş lira falan civarında. Bu tamamen herbal, bitkisel ee, şey değil, ilaç değil. Burada bir tanıtım işbirliği değil. Ama onlardan alıyorsunuz böyle bir kutu. İçiyorsunuz hemen iki günde şık. Ayaklanıyorsunuz benim gibi. Şimdi etrafı ya ben burayı çok bilmiyorum açıkçası. Daha önce geldim ama motorla sadece böyle görülecek yerlere gelip dönmüştüm. E, dediğim gibi iki gündür de yatıyordum. Çok da etrafı gezemedim. Sadece yemek yemeye gittiğim bir yer vardı. Oraya giderken de bir landury görmüştüm. Çamaşırları oraya vereceğim. Hatta yedim yemeği de gösteririm. Şimdi ufaktan bir hap bilgi daha verelim. Sesim biraz palazlı çıkıyor olabilir. Bunun için kusura bakmayın. Dedik ya Bali'nin havasına ve kadınına güven olmaz diye. Abi geleli yaklaşık ne kadar oldu? üç, altı, iki de burada sekiz gün oldu. sekiz gündür malum arkadaşlık sitelerinden falan işte beğenenler oluyor, yazan çizenler oluyor. Ben kullanmıyorum artık onu da. Telefonumda duruyor. Bakıyorum yok senin şu beğendi, bu beğendi. Abi iki muhabbete giriyorsun. Hemen işin şeyi paraya dönüyor. Rengi paraya dönüyor. İşte bana ne kadar ödeyeceğim, bana kaç para vereceğim gibisinden. Ha burada arkadaşlık uygulamaları maalesef böyle. Ya Asya'nın genelinde böyle. Belki dünyanın her yerinde öyle. İşi ticarete dökmüşler. Şurada karşıda böyle çok güzel tapınak gibi bir şey var ama Ona daha sonra bakarız. Zaten şeye gideceğiz. Kısmet olursa. Alasarum'a, işte Maymun Temple, Temple vesaire falan onlara da gideceğiz. Bu video böyle hem kısaca bir çevreye göstereyim. Biraz da bilgi amaçlı bir video olsun isterim. Çünkü tapınak mapınak gösterirken bu bilgiler benim aklıma gelmez. Dediğim gibi arkadaşlık siteleri işi tamamen paraya dökmüşler vesaire falan. Hatta Singaraja'da kalırken Serkan'a bile sordum. Burada bir uygulama var. Serkan da bilmiyormuş. Serkan'ım altı sene boşuna yaşamışım burada. İnceden bir laf sokayım Serkan'a da. Abi burada MiChat diye bir program var. Ama maalesef bizim telefonlara inmiyor. Aynı bu Vietnam'daki Facebook Dating gibi. Ona benzer bir şey böyle. Ücretsiz. Ama telefonu muhtemelen telefonda sim kartı da Endonezya'dan almanız gerekiyor. Yani telefonun E-mail numarası buraya kayıtlı olması gerekiyor. Bakın böyle ara sokaklarda da hep hediyelik eşyacılar, elbiseciler, kıyafetçiler, böyle pazarlar mevcut. Ubud merkezde. Dediğim gibi MiChat diye program var ama biz indiremiyoruz. Ama indiremediğinizde üzülmeyin. Herhangi bir lokalden rica edin. Size kendi telefonundan yardımcı olacaktır. Bu da size böyle bir hap bilgi olsun. Öyle Tinder'dan, Minder'dan, Zart'tan, Zurt'tan saçma salak arkadaşlık programlarına tanıştığınız kadınlara milyonlarca rupi vermeyin. Yedirmeyin. MiChat'ten iki yüz bin rupiye işinizi halledebilirsiniz. Dedik ve bomba bilgiyi verdik. Şimdi böyle ben yürüyorum. Şeye doğru gidiyorum. Ne derler? Landury'e doğru gidiyorum. He, aklıma gelmişken şunu da söyleyeyim. Ben daha önceki e, ilk geldiğim videoda veya ikinci videomda burada para çekiyorum ben. Yani dövizim çok az kaldı. Döviz bozdurmak istemiyorum. Ee, normal bankadan maaşımı çekiyorum. B N I Banka, yani Bursa, Niğde, Isparta B N I Banka komisyon almıyor demiştim. Geçen gün oraya giderken önüme başka banka çıktı. Dedim gireyim deneyeyim. My Bank diye yazarım buraya altına ismini. O bankaya girdim. O hem üç milyon rupi veriyor. Yani beş yüz bin rupiye daha fazla veriyor. O da komisyon almıyor.
Ya zaten komisyon alanlar söylüyorlar yani işlemin sonuna doğru. İşte otuz bin rupiye ya da ne bileyim elli bin rupiye, elli beş bin rupiye işlem ücreti vardır diye söylüyor. Eğer öyle bir şey çıkarsa karşınıza no dersiniz, thank you dersiniz, alırsınız kartınızı geri, çıkarsınız, dediğim bankalara gidersiniz. Yani MyBank da komisyon almıyor ve beş yüz bin rupiye daha fazla veriyor. Ya ben çok uzun kalmayacağım burada. Çok daha fazla da para çekmeyeceğim açıkçası. Bu hostelden benim kız arkadaşım. Hani kız arkadaşım derken şey, o da arkadaşım. Yanlış anlaşılmasın yani, kız arkadaşım değil. Ne kadar tek seferde fazla para çekerseniz Türkiye tarafından kesilen vergiler vesaireler falan daha minimize olmuş olacaktır. Ve daha az para çekeceksinizdir. Daha Türkiye tarafına daha az komisyon ödeyeceksinizdir. Yani toplu çekmeye çalışın parayı. En yüksek veren bankadan çekmeye çalışın. Bu arada burada çok fazla Avrupalı, Rus, Koreli, yani Koreli bilhassa baya baya çok turist var. Döviz kurlarını görüyorsunuz. Nepi bayramından sonra, yani bizim de Ramazan bayramından sonra bir tık bir dolarda gerileme var. Piyasalar açılınca, hareketlenince bir tık düşmüş gibi. Ama şunun da bilgisini vereyim. Abi burada e, Jakarta'dan geliyor şey. Bütün döviz bürolarına Jakarta'dan bir talimat geliyor abi. Şak. Yani nereye bakarsanız bakın. Yani yüzde doksan beşinde belki doksan dokuzunda o kadar hani şey, rakamlar hep aynıdır dövizlerde. Yani çok bir şey değişmez. Bir iki tane böyle bağımsız olan vardır vesaire. Onlar belki bir tık böyle yüksek veya düşük verebilir. Ama onun dışında bakın burada da karşıda da var. on beş sekiz yüz yetmiş beş. Hep aynı yani. Bir şey değişmiyor ve adım başı dövizci var. Çok fazla yani. Her yerde, her sokakta beş altı tane var yani o derece. Yani Ubud için söylüyorum bunu. Ama gerçi yani Bali'nin genelinde var ya. Canggu'da da böyleydi, Kuta'da da böyleydi, Seminyak'ta da böyleydi. Şimdi yeme içme sıkıntı yok burada. Onun da bilgisini vereyim. Ee, bir önceki videoda soranlar olmuş. Evet, değinmemiş yeme. Ya ortalama yani Örnek olarak pizza veya hamburger vereceğim. Yani lokal yemekler tabii ki ucuz. Yani ucuz pahalı girmeyeceğim oraya da yani. Yani bu söyleyeceğim hazır yiyeceklere göre ucuz, öyle söyleyeyim. Yani yoksa ucuz kime göre neye göre göreceli bir kavram. Ya ortalama bir hamburger yetmiş beş bin rupiye, yani böyle yüz altmış yüz altmış beş lira gibi para yapıyor. İşte bir pizzada, e, doksan beş yüz bin rupiye. E, bu da yaklaşık böyle iki yüz yirmi lira gibi, iki yüz yirmi lira, iki yüz kırk lira civarında bir para yapıyor. Şurada bakın sandviçler de var. Tavuklar falan var. otuz iki rupiye, otuz bir rupiye, otuz dört rupiye, yirmi rupiye. İçecekler de yirmi rupiye civarı. Hello. Yani şurada yolumun üstünde hatta bir tane şey vardı, lokal restoran vardı. Ee, bunların K F C'si gibi, yani Bali'nin K F C'si gibi düşünün. Ya çok hijyenik değil. Burada da arkadaş seremonisini yapıyor. İstesem bir sigara da bana verir mi acaba? Hello. Tütsü yakılmış, dualar ediliyor. Böyle her dükkanın önünde falan bunlardan görebilirsiniz böyle. Sürekli böyle bir küçük kutunun içine böyle çiçekler falan konuyor. İşte tütsü konuyor. Sigara bir tane belki. Bilmiyorum, tanrılar sigara mı içiyor? Bakın burada da var. Bir tane böyle temsilen bisküvi gibi bir şey konmuş, çiçek konmuş. Hello. Her yerde, her dükkanın önünde var ama sonra üstüne basılıyor, basılıyor falan filan. Çok anlamadım açıkçası. Burada da e, hemen hemen abi yüzünü sakladı herhalde gösterimli. Bakın burada da böyle lokal yemekler var. İşte karidesli, hani seafoodlar var. kırk bin rupiye. kırk bin rupiye bu arada e, iki çarpı, hani çarpı iki nokta iki yapıyorsunuz. Yani seksen sekiz lira gibi bir şey yapıyor. Yani doksan lira civarı bir para yapıyor şu an Türk parasıyla. Dolara vurar, vurursak da böyle iki buçuk dolar gibi bir şey yapıyor. Bakın şurada mantı gibi bir şey var. Beef ball demiş, yani et topları falan filan, köfte gibi herhalde. elli beş bin rupi. Çarptığınız zaman iki nokta iki ile T L fiyatı çıkıyor. elli beş bin rupi. Az önce dediğim gibi rupiyeyi gösterdim. bir dolar on beş bin sekiz yüz yetmiş beş rupiye yapıyor. Yaklaşık, e, üç buçuk dolar gibi para yapıyor.
Yani genel anlamda ortalama yeme içme ya üç dolara da yemek var, sekiz on dolara da, on iki, on beş, yirmi dolara da yemek var. Herkesin bütçesine göre. Çok fazla da Türk var. Karşıdaki abimler de Türk. Böyle sohbet ediyorlar. Türkçe ben duyabiliyorum ama siz ses size gelmiyordur herhalde büyük ihtimalle. Hello. <laughs> Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Bir tanesi de YouTuber'mış. Sonradan fark ettim. Neyse. Ben dediğim gibi ya burada bir sürü YouTuber var. Bali'nin aslında ben gibi bir tane YouTuber'a ihtiyacı yoktu. Ben de Bali'ye gelmedim zaten. Tamamen gezmek, tatil amaçlı geldim. Yani buraya, buranın reklamını da yapmaya gelmedim. Kimsenin reklamını da yapmaya gelmedim. Ben sadece Bali'ye küçük bir on beş günlük tatile geldim. Açıkçası yemek konusuna döneceğiz tekrar geri ama burada böyle bir ufak bir açıklama yapayım dedim. Ya Bali benim gözümde aslında bu kadar. Hani buraya belki iki kere, üç kere, beş kere gelinir. Benim açımdan hani bence bir sorun yok. Yani kendi adıma konuşuyorum tabii bunları. Ama yani böyle on beş gün on beş gün gelirsin. Bir ay gelirsin. Böyle Bali bir seferde de bir seferde de böyle gezilip tüketilecek bir yer değil bence. Burası bir ada zaten biliyorsunuz. Sinekti, böcekti, işte kurbağaydı, kertenkeleydi, bilmem neydi, örümcekti, zarttı, zurttu. Bunlar her adada olduğu gibi burada da mevcut. İşte ne bileyim, belki kanalizasyon sistemi, altyapı yok. Bunlar biraz dışarıdan akıyor. Yağmur yağıyor, taşıyor. Yani bunlar her yerde, her adada hemen hemen olabilecek şeyler. Ki insanlar akşamları görüyorum, sürekli sinek ilacı falan sıkıyorlar. Kollarına falan, vücutlarına. Benim kanımı sevmiyor herhalde sinekler, bana gelmiyor. Ki gelmesin de zaten birçoğu hastalık, bakteri falan taşıyor. Burada bir sürü dediğim gibi YouTuber var. Buranın reklamını yapıyorlar. Buradan para kazanıyorlar. Yani buraya yerleşmişler, burada yaşıyorlar. Kendilerine de YouTube'u network olarak kullanıyorlar. Ki bence yaptıklarında da haklılar. Yani ellerinde böyle bir imkan var. E yerleşmişsin buraya. Hayatını da idame ettirmek zorundasın. Para kazanırsın. Ha, kimi paracıdır, kimi değildir. Kimi çok para ister, kimi az para ister. Yok şirket açılışı. Ben buraya kesinlikle bu işin ticari boyutu için gelmedim veya herhangi birinin işte Serkan'ın olsun veya bir başkasının olsun reklamını yapmaya veya birini karalamaya da gelmedim. Ben buraya dediğim gibi on beş gün tatil amaçlı geldim. Serkan'la çok daha önceden bir e, dostluğumuz, arkadaşlığımız vardı. Sağ olsun Bana daha yolun başında yazmıştı, yardımcı olmak istemişti vesaire falan. Biz o vesileyle tanışmıştık Instagram üzerinden. Ama yüz yüze tanışmamıştık. Ben de buraya gelmişken yazdım. Ee, sağ olsun kardeşim. Dedi ki abi ben seni alacağım. İşte buraya gelmek istiyorsan buraya da getireceğim. Görmek istiyorsan Singaraja bölgesini falan. Öyle geldik, tanıştık. Yüz yüze sağ olsun çok da güzel ağırladı. Yani bunun başka bir şeyi yok yani. Yani birbirimizin reklamını yapma veya bilmem ne. Zaten videoları izlediyseniz kesinlikle ticari bir konuşma söz konusu değil zaten. Ya herkesin yaptığı iş kendine. Ki hani burada Serkan'lık bir durum varsa da bu Serkan'ı ilgilendirir veya karşı taraftaki insanları ilgilendirir. İki tarafı da dinlemeden bence yargılama da yapmayın. Bakın karşıda tavukçu var. E, A C K diye. Demiştim buranın yerel K F C'si gibi düşünün böyle. E, yani sadece tavuk ürünleri falan satıyor diyebiliyorum. Ve çok ucuz. Yani çok rahat bir şekilde böyle yirmi yirmi beş bin, otuz bine, kırk bine böyle full karnınızı doyurabilirsiniz. Bu da yaklaşık seksen sekiz lira falan veya işte yetmiş lira gibi paralar yapıyor. Yani karnınızı rahat bir şekilde doyurabilirsiniz. MyBank'ta hemen şurada karşıda sol tarafta sarı bir tabelası var. Ama ben buradan sağdan içeri döneceğim. Şimdi ya arada belki başka yerler vardır ama dediğim gibi ben böyle bir hem gezi, yürüyerek bir sohbet etme hem de bazı şeylere böyle bir açıklama ihtiyacı doğdu sanki. Kendimi böyle hissettim çünkü önceki videoda işte yorumlarda bir sürü uyarılar veya işte böyle yani güzel yorumlar da vardı bir sürü. İşte bazı bizi seven insanlar da kendilerince belki bizi uyarmak veya e, bazı şeylere dikkat çekmek istediler diye tahmin ediyorum. Ya işte yazdılar ettiler falan. Yani sağ olun gene. Yorumlar gene saygı sevgi çerçevesinde de. Hani küfür veya hakaret içeren herhangi bir şey yoktu. Kimse kimseye saygısızlık yapmadığı sürece bence bir sorun yok. Yani kimse kimseyi sevmek zorunda değil veya hani sizin sevdiğinizi ben, benim sevdiğimi siz sevmek zorunda değilsiniz. Yani bunlara saygı göstermek lazım. Çünkü bana başka videolarımda da e, Gökhan benim kardeşimdir. Ama Gökhan hakkında da mesela şey geldi. İşte ayrıl ondan bilmem ne, işte geveze veya işte ukala bilmem ne falan filan gibi. Yani Gökhan'a da bu tip sözler gelmişti. Ama sağ olsun çocuk bayramın birinci günü ailesinden önce beni aradı. Abi dedi, ellerinden öperim. Buradan ona da çok çok selam olsun.
Kendisi benim manevi kardeşimdir. Şimdi buralarda ara sokaklarda bile çok fazla restoran var, şey var. Tavsiyem zaten böyle direkt ana caddede cak diye bir yerde yemenize gerek yok. Buralara girdiğiniz zaman fiyatlar böyle bir tık daha aşağıya iniyor. Ben dediğim gibi hemen şurada az ileride iki tane e, Türk restoranı olduğunu düşünüyorum. Sahibini falan görmedim. Bu bir hani işbirliği falan değil, reklam da değil. E, tanımıyorum da kendisini ama e, dediğim gibi hastaydım, açtım. E, bir gün gittim, yedim. Hoşuma gitti. Ertesi gün tekrar gittim. Bu da üçüncü günüm. Sabahları kendim bildiğim usulle kahvaltı ediyorum. Bakın şöyle de yemekleri size göstereyim. Böyle enfes tabaklar falan. Çok da pahalı değil. Böyle seksen bin rupiyeye falan, yetmiş beş bin rupiyeye yiyebiliyorsunuz. Bu da yaklaşık yüz elli lira gibi para yapıyor. Bence normal. Yani ucuz veya pahalı demiyorum. Dediğim gibi yorumu size bırakıyorum. Ama böyle bir turistik yerde bence gayet normal. Umarım konuşurken gene landury'ye geçmemişimdir. Böyle inşaatlar da bir yandan son hız devam ediyor. Çünkü sezon başlıyor. Buranın sezonu daha önceki videomda da dediğim gibi Nisan'da başlayıp Ekim'e kadar sürüyormuş. Ee, yağmursuz sezon. Ama arada böyle yarım saat, bir saat yağmur çiseliyormuş. Burada da çok güzel bir pizzacı var. Gördüm ama henüz denemedim. Fiyatları gayet makul. Dediğim gibi o çarşıda e, doksan beş bine, yüz bine yiyeceğine mesela burada ara sokakta gelip ben görebiliyorum şu an fiyatları ama siz kameradan göremiyorsunuz. yetmiş beş bin rupiye, yani biraz daha uygun fiyatlı yiyebilirsiniz. Ve akşamlarda küçük olmasına rağmen gene de böyle insanlar geliyor ve kalabalık oluyor. Dediğim gibi bunlar herhangi bir restoranla veya bir şeyle işbirliği değildir. Kimsenin reklamını da yapmıyoruz. Sadece beğendiğim veya yediğim, şey yaptığım yerleri sizlere tavsiye ediyorum. Çünkü ben yemek konusunda kılım abi. Çok kılım hem de. Çok yemek seçiyorum. Onu yemem, bunu yemem, şöyle sevmem, böyle sevmem falan filan. Ee, muhtemelen yani benim beğendiğimi siz beğenirsiniz ama ben kolay kolay bir şeyi beğenmem. Öyle söyleyeyim yani. Ben Landury'ye geçtim galiba. Ama farkında olmadan bakın. Şu görüyor musunuz? A V K Turkish Food yazıyor. Hemen şu karşısı. Böyle saçaklı yer.
Böyle üst katı falan da var. Ve akşamlarda burası gayet böyle full oluyor. Dediğim gibi bu bir işbirliği falan değil. E, fiyatları menüye göstermeyeceğim. Buraya geliyorsanız şey yaparsınız ama ortalama bir yemek, bir yemek böyle e, yetmiş beş bin rupiye bandında, seksen bin rupiye bandında. Yani içeceğiniz mi içeceğiniz ıvır zıvır falan filan böyle yüz, yüz on bin, yüz yirmi bin rupiyeye geliyor. Bu da dediğim gibi iki nokta iki ile çarparsanız yaklaşık iki yüz yirmi lira, iki yüz kırk lira, iki yüz altmış lira gibi rakamlara çıkıyor. Hemen şurada da bir tane daha vardı ama o, e, tadilattaymış. Yani sezon başlamadan herhalde biraz dükkanı yenilemek istemiş. Hani dediğim gibi onu da herhangi bir sahibini falan görmedim. Orada yemek yemedim ama Alaçatı diye bir restoran. Başka da vardır mutlaka. Ben dediğim gibi henüz gezmedim. Ee, çok fazla yer bilmiyorum. Bu arada ben Landury'yi de geçtim büyük ihtimalle konuşurken. Çünkü yemek yediğim yer buradaydı dediğim gibi. Oraya gelmeden şurada sol tarafta bir yerdeydi. Konuşurken ben gene gevezelik yaparken geçtim gittim orayı. Şimdi geriye doğru döndüm. Daha doğrusu çamaşırları vereyim. Sonra böyle hızlıca bir konuyu toparlayalım.
Videoya başladığımız yere geri döndük. Video ne kadar oldu bilmiyorum. Ama yine bir yirmi beş otuz dakika olmuştur diye tahmin ediyorum. Döndük dolaştık. Kürkçü dükkanına geri döndük. Yani otelimize, hostelimize geri döndük. Hemen yan tarafta, iki dükkan yanında sağ tarafta landury varmış. Ben sola doğru döndüm, gittim. Yürü Allah, yürü yürü yürü. Bulamadım. Ben buldum. Kapalıymış zaten. Kepenk kapalı olduğu için geçmişim. Sonra markete uğradım. Şöyle bir tane vitamin aldım. Şöyle bir tane içecek vitamin aldım. Çünkü o markette gösterdiğim şeyden aldım zaten iki kutu. Ondan içiyorum sabah akşam. Öyle hapa başvurmadan böyle doğal şekilde çözmeye çalışıyoruz hastalığı. Muhtemelen siz de geldiğinizde böyle hava değişikliğinden, sıcaktan, nemden bu tip şeylere yakalanacaksınızdır veya rahatsızlanacaksınızdır diye tahmin ediyorum. Çünkü dediğim gibi videonun başında Bali'nin havasıyla tadına çok güven olmuyor. Yağmur yağmaya başladı. Ben de otele geri döndüm. Resepsiyondaki arkadaşıma sordum. Landury nerede diye, iki dükkan yanında dedi. Çamaşırlarımı verdim. Kirlilerimizden kurtulalım, yıkanalım. Gelecek video için de spoiler vereyim. Muhtemelen tapınaklar, yani maymun tapınağı, belki su tapınağı, belki de Alasarım olacaktır. Böyle bir spoiler vermiş olalım. Gelecek video ve videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.